Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Jurassic World'un ikinci bölümünü çekiyorum. Neyse. Bugün yeni dinozorlar çıkardım. Burada T-Rex de var. Şimdi bunları ben şunu keseyim. Neyse. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Oğul. Bugün Jurassic World'de ikinci bölümü çekiyoruz. Dinozorlarım vardı. Süresi bitmiş. Onların şimdi onları yerleştireceğiz. Giriş bir daha söylemek zorunda kaldım. Ses şey ya. Ses yüksek ya. Ondan bir daha söyledim. Duymuş olabilirsiniz. Ben çok anlamıyorum. Ben kendi sesimi ve oyunun sesini duyuyorum. Ben şu an kendi sesimi daha yüksek görüyorum. Yani o yüzden. Burada şey varmış. Beleş para diyor. O görev basit görevler yaparak veriyor onu. O beleş parayı. <clears throat> Ama ben almayacağım. Neyse, burada weekly missions falan. Arkadaşlar bir de <clears throat> şeyler da <clears throat> Stegosaurus. Buna bakayım da belki yapabilirim lan. Ya ben bunu da mı? Daha bunu da bunu 40 yapacağız da şey yapacağız da oğlum. Yani çok zor. Yaptım ama Evolve Go to Market. Bak burada. Yani çok zor olacak yani. Maxladım ama yapamam. Neyse. Şuna basalım. Mission complete diyor. Bu varmış. Ben yeni çıkardıklarıma basacağım. Hop. Evet, hala mama bırakayım da T-Rex'i de mama vereceğim. İki dinozoru besle diyordu. Bir kez savaş diyor. Hem de PvP. Tamam. Yeni dinozorlarımızı test edelim. Ya da vazgeçtim. Bunu basayım. Bir de şunu basayım. Sonra ne olur ne olmaz bir tane kuş basayım. Ama yeni çıkardığımda. <laughs> O nasıl konuşma lan? Konuşmam gitti.
Evet, antileyemeyeceğim birçoğunu. Ama yine de antiliyorum. Biraz. Birkaçını. Onda sıra. Ne basacak? Hadi. Bir şey basmadı. İki tane basacağım. Kalkan verir diye düşünmüşüm. Doğru düşünmüşüm. Saldırı bastı. Canımın yarısı boşaldı. Bir daha basacağım. Şimdi beni öldürebilir her an. Ama antiledim onu. Yani. O yüzden bir şey yapamaz gibi görünse de bir saldırımı mal bu. Kalkan vereceğini düşündüğüm için iki tane basıyorum. Bunu da buna basacağım. Şimdi. Evet, doğru düşünmüşüm. Bu beni öldürebilir bu hamle. Bu hamle beni öldürebilir. Aynen dediğim gibi oldu. Ama bu sefer bende. Şimdi beşliği de ben basarız. Şunu da şöyle basalım. 3. Patlattık. Sıra onda bir kalkan benim işime yarar. Yani illaki yarar. Dediğim gibi yaradı. Şimdi full saldırı basacağım. Ve pa kazandık. Şu an yaptığım en kolay PvP online maç olabilir. Çark geldi. Dinozor parası geldi ya. No, gerçek para. Ne yaptım lan ben? Geri çekil. Hı.
Bir tane canavarını besle diyor. Besle değil de sev diyor yani. Sevdim. Misyon tamam. Şunu da al. Yap. Hı. Şimdi reklam izleyeceğiz. İnşallah güzel bir reklamdı. Tamam, güzelmiş. Arkadaşlar, bu reklam nasıl bir reklam? İzlemeyin ama. Neyse, kapatıyorum bunu. Evet, arkadaşlar reklam bitti. Şimdi bununla bunu alabiliriz. Ve ne çıkıyor? Ne çıkıyor? Aa, boşuna yapmışım. Ama en azından premium parası geldi ya. En azından premium parası geldi. Arkadaşlar bir de News var ya. Şurada şey var. Buna Çınar buna bas. En üstteki şeye basmış. Dinozor çıkarmış. Arkadaşlar ve ben de çıkardım. Aynı dinozoru çıkarttık. Bekleyin, göstereceğim. Amfibiyan canavar. Evet. DNA cost. Atak var. Evet, biz şöyle amfibiyanlardan bakalım. Bakın bu çıktı. Ama bu bakın pahalı. Çınar da alamamış. Öyle dedi bana. DNA cost diye. Direkt yani. Şuradan ilerletelim mi? İyisi. Amfibiyan. Buradan böyle yapınca direkt karşınıza çıkıyor. Güçlüden güçsüze yapınca direkt karşınıza çıkıyor. Neyse, amfibiyanlar var. Bu deniz canlısı. Yani su canlısı. Bu ne bilmiyorum. Sahil, kara canlısı herhalde. Mağara canlısı. Hibrit yine. Yine hibrit var hepsinde. New Releases ne lan? Neyse biz All Creators diyelim. Creators. Neyse. Şimdi asıl oyuna girelim. Şunları bir yapalım. İlk olarak VIP maçını yapacağız.
Birlikmiş VIP maçı. Şimdi alalım da. Şimdi bize sadece etobur lazım. Allah ne oluyor lan? Neyse. Etobur. Etobur. Ve en sevdiğim otçulumu alacağım. Ve en sevdiğim otçulum. Bu da ikinci en sevdiğim otçulum. Ama ileride olmayacak o otçul. <laughs> Çünkü hibritleyeceğim. Direkt bunu basıyoruz. Hep böyle yapıyorum. İki vuracağım. Kalkan basar diye korkuyorum. Basmadı. En azından daha güçlü vurduk. Öldürdük. Neyse. Onda sıra. Pat. Arkadaşlar bir de ben geçenki videoda Jurassic World bölüm 1'i bölüm 2 sanmışım. Hatta tam yılları yaparken bölüm 3 yazdım yani. Ama ondan sonra düzelttim. Baya kısa süre içerisinde çektim. Normalde bu kadar kısa süre içerisinde çekmezdim. Ama öyle oldu. Hop. Pat. Ben bunu ulti diye sayabilirim. <laughs> Ulti diye sayalım biz bunu. Çünkü yani diyecek bir şey bulamadım. Ödül verdi. Dinozor verdi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Tek kelimeyle mükemmel. Yeni dinozorumuzu çıkartalım. Ucuzmuş. Hemen yerleştirelim. Tabi yer varsa. Hadi bir tek burada mı yer var lan? Yo. Ama bu dinozoru buraya koydular. <clears throat> Şöyle yapalım. Bizim şimdi arkadaşlar bir de ben buradan 3000 para falan yok. Bu 1200 para alacağım. Çünkü bayağı lazım. Yani yer yok gördüğünüz gibi. Hazır ana menüdeyken yol döşeyim. Arkadaşlar ben yol döşeyip geliyorum. <laughs> Döşeyip demişim, döşeyip. Döşeyip geliyorum. Evet, yolu döşedim. Bakın. Böyle kocaman bir yol yaptım buralara falan. Yer sıkıntısı diye düşünmeyin. İleridesi yapacağız bir şeyler yani. <clears throat> Bunda bir şey var diyor ama. Haydi. Aga kapalıymış lan. Bakın şurada. Kapalı diyor. Evet. Kapalıymış. <laughs> Neyse. Arkadaşlar bir de günün sorusu, dedeli oyunlar izliyorsunuz mu? Ben izliyorum. En çok da Jurassic World videolarını izliyorum. Benim tipime garip bir şeyler oldu lan. Bir yer görmüyorum da tipimi. Anlayabiliyorum tipime garip bir şeyler oldu. Ve bacağımda kabuk varmış. Kestim herhalde. Biz savaşalım ya. Bu bölüm çok boş oldu. Etçile karşı su canlısı basılıyor. Evet. Burada diyorsun etçil bas diyor. Yaptım. Başla. 1-0 öndeyim. Çünkü antiledim motherfucker. Bir saldırı bastı. Bu botlar böyle ya. Bu botlar böyle normal. İki tane basacağım. Bir tane basacağım. Vermemişsin. Çok kötü oldu. Ama daha iyi oldu. Bas bas bas. Hızlandır. Öleceğim lan. 3.
Bekleyin arkadaşlar. Ben bir ufak bir hesaplama yapıp geliyorum. Arkadaşlar geldim. Ufak bir hesaplama yaptım. Biraz yardım aldım. Ondan odadan dışarıya çıktım. Neyse. Ulti basma time. Ulti basalım hadi. Hoppa. Evet, ulti bastık. Bu maç bugünün çok boş <coughs> geçmemesini istiyorum. O yüzden yani olabildiğince fazla maç yapmaya çalışacağım. Bizim hamlemizi biliyorsunuz artık. Yani. Ayrıca bu arada önemli olan burada şey. Ne yaptı lan o? Ben de değiştiriyorum. Ben de değiştiriyorum. Hı. Kalkan basmayacak. Ama ben yine de bunu basacağım. Çünkü fazla vurmam lazım. Dino swap yaptı. Sıra bende, sıra bende, sıra bende. Hep böyle devam edecek. Şimdi kalkan basacağını biliyorum. Basmadı. Ama kazandım. Sıra onda, ölebilir bu karakter. Evet, dediğim gibi oldu. Neyse, ama bu karakter ölmeyecek. Karakter değil, dinozor yani. Ulti lan, ulti. Pa! Ulti basmadı ama olsun. Az önce de ulti basmamıştı. Neyse, biz ulti gibi sayalım. Çok güzel. Çok güzel. Çok işime yaradı vallahi. Yani 80.000 arttı diyebiliriz. Neyse. Bir tane daha maç var. Bu ne? Boss Event. Level 27'de açılır. Neyse. Biz şuralara bakalım biraz. Bir şeyler diyor ama.
Şu an biz daha 9 leveliz yani. Çok zor bizim 27 olmamız. Oynarsam yaparım ama. Arkadaşlar burada diyor 20. Bunu az önce üstüne nasıl bastım ben lan? Bu ne? Az önce onun üstüne mi nasıl bastım lan ben? Şura, şu boss yerlerin, bu kilitli yerin üstüne. Neyse biz maçımıza odaklanalım. Otçul. Hava canlısı. Bir tane etçil. Tamam, bu kadar yeter. Sakız koktu lan. Elimdeki şey yere düştü. İki basıp buna basacağız. Pat. Onu öldürdük. O bize vurdu ama onun vuruşu hiçbir şey yapamaz. Hemen Dino Swap yapalım. <laughs> Kalkan da basmadı. <laughs> Bu kadar kolaydı yani. Sıra onda. Bu dinozor ölebilir. Onda sorun yok. Buna geçeceğiz. Bu kadar dinozoru şu kadarcık dinozor öldürecek. Hiç düşünmezsiniz. Geliyor, geliyor. Ve pat. Hiçbir şey olmadığı sürece sanki havalı bir hareket yapacakmışım gibi oldu, değil mi? Neyse, klip çek alınacak yerler yok ki burada. Bir tek ulti, bir tek karakter çıktığında falan yapılabilir falan öyle. Bunu alalım. Bende olan aynı dinozorlar var ama güçleri farklı. Yani çok güçlerine basmamış. Hava canlım vardı benim.
Bu ne lan? Hareket etmiyor diye. Hareket etmedi lan az önce. Neyse. Başladı. Her zamanki hamlemizi yapıyoruz. Bildiğiniz gibi yaptık. İlk randa hep bu basılır. O yüzden ben direkt hava canlısını alıyorum. İki tane vurayım lan. Çok iyi tahmin ettim. Çok iyi tahmin ettim. Bak tek atacağım diye dedim ama çok tek atacağım diye dedim ama yani hayır. Full basmam lazım bunun için. Heh, tamam. Öldü. Ya antileyip antilemediğine bakmadım. Unuttum. Bir koysam uçacak. O yüzden böyle yapacağım. Pas. Gördünüz değil mi? Şimdi o istediği kadar vursun. Hemen dinozor değiştirelim. Yani T-Rex'e benziyor ama. <laughs> Şuna baksanıza. T-Rex'e benziyor. Bir. Doğru tahmin ettim. Kalkan basar diye düşünmüştüm. Ve tahmin etmişim. Bu kadar. Oha, çok uzun oldu. Neyse. Ne geliyor? Ne geliyor? Klip alın. Klip alın. Klip alın. Aga be. Klip almayın. Klip almayın. Klip almayın lan. Allah Allah. Gülmeyin lan. Aman Allah'ım. Neyse, maçlar bitti. Süre de bitti. Yani uzun oldu bu video. Ve bye.